Konuklarım e, gazeteci Salih Serkal ve Oktay Candemir. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Seçim süreci bana mı öyle, öyle geliyorsa sizin de mi günde gözlemleriniz o şekilde? Sanki biraz cansız geçiyor. Sanki ilgi alaka çok az. Sanki seçim havasına bir türlü girememişiz. Ee, bana mı öyle geliyor yoksa size de mi öyle geliyor? Van'da sınırlı mıdır bu yoksa Türkiye geneli mi öyledir? Geçmiş seçimlere bakıldığında çok ciddi bir hareketlik vardı. Çok ciddi bir yarış vardı. İlkin aday adaylar arasında bir yarış vardı. Kamudan çok ciddi düzeyde istifalar vardı ama bu dönemde neredeyse hiçbir şey yok. Yani çok alt düzeyde kaldı bu. Bunu neye yorumlayabiliriz? İlkin bir Salih'i dinleyelim. Salih, nasıl değerlendiriyorsun? otuz bir Mart seçimleri sanki çok da kimsenin umduğunu bulamadığı bir seçim oldu.
Ya aslında şöyle şuradan ele alalım. Yani Orta Doğu'daki bütün ülkelerin genelinde yani seçimler bir bütün hem halk nezdinde, tabii belki Türkiye, Türkiye bunun biraz bir adım ötesine koyabiliriz. Her şeyin tasarlanmış, her şeyin dizayn edilmiş, topluma işte sandıklarda çok da e, nasıl olsa bir e, sonucun değiştirilmeyeceği e, algısı yaratıldığı için toplumda e, sandığa gitme e, şevki, duygusu, isteği e, çok belirgin olmayabiliyor mesela. En son bir yakın örnek tarih verelim. Irak'taki e, son e, meclis seçimlerinde e, katılım oranı yüzde kırkların altına düştü. Düşünebiliyor musunuz? Yani Bir ülkede genel seçim oluyor.
evet.
E, meclis e, sandalye sayıları belirleniyor. Yüzde kırkın altında bir katılım oranı e, var. Yani bu Orta Doğu ülkelerin bir bütün bir gerçekliğidir. En fazla katılım Kerkük'te olmuştu. O da Kerkük'te Kürtler, Araplar ve oradaki diğer etnik gruplar açısından bir e, yarış olduğu için biraz katılım fazlaydı. Bu da Türkiye'de yani bir şekilde sirayet ediyor. Zamanla eskiden seçimler olduğu vakitlerde gerçekten Türkiye toplumu bir bütünen işte siyasal iktidardan memnunsa bir böyle canhıraş bir şekilde sandıklara giderdi. Memnun değilse de yine bunu değiştirmek adına bir motivasyona gidip işte biz bundan kurtulalım, bu sona ersin şeklinde bir tercih vardı, bir yönelim vardı. Ama maalesef ki geldiğimiz şu noktada on dört Mayıs seçimlerine kadar, Cumhurbaşkanlığı ve genel seçimlerine kadar toplumda muhteşem bir motivasyon vardı.
evet.
Bunu görüyorduk. on dört Mayıs seçimleri öncesindeki atmosferi, ülkedeki genel atmosferi bir bütünen değerlendirdiğimizde e, muhteşem bir adaptasyon vardı. E, sandıklara giderken halkın böyle gerçekten büyük bir şevkle gittiğini, e, yani A K P'den, iktidardan memnun olanların da bir şekilde mevcut iktidarı korumak adına e, cansiparane bir şekilde gitti. Aynı zamanda bir bütünen e, muhalefetin Cumhurbaşkanlığı adaylığı üzerinde e, H D P'nin de o dönemin Kürt Siyasal Hareketi H D P'nin de bir bütünen destek verdiği Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanlığına taşımak adına bir bütünen muhteşem bir e, organizasyon ve kendi kitlesini konsolide etme olayı vardı. E, on dört Mayıs seçimlerinden sonra e, yani birçok spekülatif e, durum ortaya çıktı işin açıkçası. Kılıçdaroğlu'nun işte kazandığını, işte buna rağmen verilmediğini şeklinde e, ikinci tura bırakılmasıyla beraber ülkede gerçekten artık yirmi sekiz Mayıs seçimlerine giderken e, bölgede, Türkiye genelinde e, böyle C H P'nin en örgütlü olduğu, en böyle direngen kitlelerin olduğu İzmir, e, Trakya bölgelerinden İç Anadolu, Eskişehir'e kadar tutalım.
Hı hı.
E, halkın e, sandıklara gitme oranı yüzde yirmi, yüzde otuzlara kadar yani düştü yani o oran.
İnsanlarda bir şey mi oluştu? Yani bir umut kırıklığı mı oluştu yani?
Hayır, insanlar şöyle bir şey var aslında, bir düşünürün bir sözü burada insanın aklına geliyor diyor aslında oyları atanların nicel, niceliği çok önemli değil aslında diyor. Oyları sayanların mevcudiyeti çok önemli diyor bu noktada. Türkiye'de son dönemde sanki öyle bir anlayış ortaya çıktı. Yani Türkiye'de işte bu seçim e, simülasyon olaylarında, işte sayım esnalarında, mesela seçim döneminde son işte kendimizde şahit olduğu bir bütüne gözlemlediğimiz son yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde Diyarbakır'ın Lice ilçesindeki bir köyde iki yüz yirmi oydan iki yüz tanesinin M H P'nin hanesine yazıldığı bir seçim gerçekliği tutanaklarıyla, şunlarıyla, bunlarıyla önümüze çıktı. Ya durum böyle olunca kitlede ister istemez sandığa gitme şevki kırılabiliyor yani. Ne yaparsak da bu değişmiyor yani. Kılıçdaroğlu'nun aday olduğu dönemde yani iktidardaki işte mevcut Cumhurbaşkanı Erdoğan'a karşı e, yani şey betimlemesi bile yapılırdı. Kutu kolaya koysalar da e, muhalefet bu seçimi kazanacaktır.
evet.
E, ama velakin öyle olmadığını e, yani gördük. Demek ki olay o değil. Bir bütüne düşündüğünde insanların aklında bir sürü komplo teorisi gelişebiliyor. Türkiye'nin de seçim sisteminin e, Orta Doğu'daki diğer mevcut ülkelerde, ülkelerdeki seçim sistemlere benzeştiğini, işte bir Orta Asya ülkesi Kırgızistan, Kazakistan, Azerbaycan benzeri gibi nasıl işte e, Azerbaycan'da kırk yıldır Haydar Aliyev'den tutalım da İlham Aliyev'e kadar e, bu ülkede bir türlü iktidar değişemiyorsa Türkiye'de de nedense böyle bir algı var. Yani Erdoğan asla değişmeyecek, işte A K P asla gitmeyecek gibi bir algı. Yani Kürt siyasal hareketi bunun ötesinde tutuyoruz. Kürt siyasal hareketinin seçimlere motivasyon noktası, yönelim noktası, çalışma noktası apayrı bir yerden e, Kürt siyasal hareketi bakıyor.
Evet.
Ama muhalefet açısından aynı şeyi maalesef söyleyemiyoruz.
Evet. Bir Oktay'a da bir söz hakkı vermek istiyorum. Yani e, on dört Mayıs ve sonrasında yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde beklenilmeyen bir sonucun ortaya çıkmasıyla, yani gerçekten o da bekleniyor mu, beklenmiyor, ayrı bir tartışma bir konusu. Yani bugün e, bu yönü bir şeyin olmaması, seçim havasının olmaması sadece ona mı bağlayabiliriz yoksa başka sebepleri de vardır. E, yani seçmende bu yön bir şey olursa e, peki aday Adayı olmak isteyenlerde neden öyle bir şey yok? Onlar neden aday olmuyorlar? Mesela bir önceki şeylere bakıldığında yüzlerce kişi aday adayı oluyordu. En azından iktidar partisinde bu yönü şey vardı. Birçoğun, birçoğu aday olamayacağını bilmesine rağmen şey oluyordu, aday adayı oluyordu farklı hesaplarla. Ama bu dönemde o da çok fazla göze çarpmıyor. Bunu neye bağlayabiliriz?
Evet, aslında A K P'nin iktidara geldiği iki bin iki yılından beri ele alırsak A K P bunu ilmik ilmik ördü.
Hı hı.
Yani önce ne yaptı? Önce Batı'da kendi toplumunu yarattı.
Hı hı.
Bunu medyayla yaptı, arkasındaki devasa sermayeyle yarattı. Kendine bağımlı bir toplum oluşturdu. Biz söz ettiğimizde buna yüzde elli diyoruz. Ama buna gelmeyen, buna sığmayan bir Kürt nüfusu var. Kürt nüfusunu da yedi sekiz yıldır kayyum politikalarıyla yönetiyordu. Yani aslında işin geneline baktığımızda yani Türkiye'de herkesin seçme ve seçilme hakkı elinden alınmış durumda. iki bin ikiden önce kaotik bir demokrasi vardı ama o demokratik, o asgari demokratik düzey içerisinde bir iktidarı değiştirme şansı vardı. Türkiye'de neredeyse yılda bir, iki yılda bir, üç yılda bir iktidar değişebiliyordu. <clears throat> Bununla beraber toplumda siyasete olan güvenin de azaldığını görüyoruz. Yani çünkü ortaya bir sistem kurulmuş, tek bir kişi var. Her şey onun söylediği oluyor. O isterse kayyum atıyor, o isterse seçtiğiniz milletvekilini tutukluyor, cezaevine atıyor. Dolayısıyla ortada hukuk da yok. Yani insanlar bu yüzden Türkiye'de şu şartlarda bir şeyin değişebileceğine inanmıyorlar. Seçim dediğimiz şey nedir? Seçim dediğimiz şey demokrasiyi geliştiren şeydir. Ama Türkiye'de son yirmi yıldır seçim demokrasiyi, seçimin demokratik sistemi tamamen ortadan kaldıran bir araç haline geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla insanlar da bu okumayı yapıyor. Ya ben oy verirsem ne değişecek? Hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü öyle bir toplum oluşturdular ki son seçime bakın, deprem, ekonomik kriz, çatışma, bir sürü faktör sayabiliriz. Ama yine de bu seçimde ne yaptılar, ne ettiler, bu söz ettiğim, yarattıkları, inşa ettiği toplumdan yeniden bir iktidar çıkardılar.
Hı hı.
Ben aslında ilgisinin biraz da buna yoruyorum. Çünkü siyaset insanların, toplumun sorunlarına çare olacak, çözüm üretecek bir mekanizma olmaktan çıktı.
Evet.
Birilerinin etki alanına girmiş, birilerine rant sağlayan, birilerine iktidar üreten bir durum haline geldi.
Hı hı.
Dolayısıyla tabii ki toplum buna artık çok itibar etmiyor, ilgi göstermiyor, güvenmiyor. E son seçimden söz ediyoruz, toplum yeni seçimden çıktı.
Hı hı.
Ve e, A K P döneminde sık sık seçim yapılıyor.
Sık sık neredeyse yılda bir, iki yılda bir sandığa gidiyor. Yerel seçimler, genel seçimler. Dolayısıyla toplumda bu anlamda bir bitkinliğin de olduğunu söyleyebiliriz.
Evet. Şimdi yavaş yavaş bir özele gelecek olursak, e, yerelde ortaya çıkan aday adaylarını nasıl buluyorsunuz? Gerçekten de tatmin edici olabiliyor mu? E, ihtiyaçlara cevap verebilir mi? Yönetebilecek durumda mıdır? Bir de e, DEM Parti'nin uygulamış olduğu yeni bir yöntem var. Ön seçim olayı var. E, diyor delegeler adayları belirleyecek. Her adayın tabiri caizse kaderini adayın eline verdi. Sen kendi bunu kaderini kendin belirleyeceksin diyor. E, adaylar bu anlamda çıktılar, kendilerini tanıtıyorlar, programlara çıkıyorlar. Nasıl buluyorsunuz adayların performansını? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şöyle ki, e, yani bildiğiniz üzere e, DEM Parti e, yerel seçimlere gitmeden önce aday adayı belirleme ya da aday olma şartları noktasında kendi e, partilerine, kendi gönüldaşlarına, aday, kendi partilerine aday olacaklara ilişkin bir şey belge yayınladı, bir tutum, bir genelge yayınladı. DEM Parti'nin bu genelgesinde öncelikli olarak şöyle bir, yani öncelikle işte bu kayyum atama, atamalarının e, elbette ki yani e, hukuki bir zemini olmamasına rağmen buna gerekçe yaratmamak adına e, olabildiğince e, yani ince eleyip sık dokuma, dokuma yoluna gitti ve bu noktada e, geçen iki bin on dokuz yerel seçimlerinde yaptığı e, şeyi yapmadı. E, K H K'li olan e, insanların aday adayı olması noktasında e, bunun e, olmayacağını, aday olamayacaklarını kendilerine üzülerek de olsa K H K'li ihraç olan e, insanlara e, bunu aktardı. E, haricinde e, Yargıtay e, gibi üst mahkemelerde dosyaları olan e, yöneticilerine, seçilmişlerine dönük e, ileride kayyum atamalarına zemin hazırlamamak adına, halkın iradesinin gaspının önünü kesmek adına bu noktada kendi e, kitlesine, yöneticilerine, gönüldaşlarına böyle bir telkinde bulundu ve e, bunların aday olamayacağını belirtti. Haricinde e, böyle bir durum ortaya çıkınca e, ne yazık ki şöyle bir durum var. Kürt siyasal hareketi içerisinde e, siyaset yapan e, mahalle meclisindeki bir gençten tutalım e, bir e, anneye kadar, e, normal orta düzeyde bir esnafa kadar bu partide eğer bir çalışma yürütmüşse e, ne mümkün ki hakkında herhangi bir siyasi dava da olsa açılmamış olsun, e, bir yargılamaya tabi tutulmamış olsun. Durum böyle olunca e, DEM Parti'de bir şekilde aday adaylarının oranında elbette ki yani bence şu an e, Van için söyleyeyim, Van'da DEM Parti'ye başvuran aday aday sayısı altı yüz ile açıklandı. E, bu bahsettiğim e, durumlar olmamış olsaydı bugün DEM Parti'nin Van'da aday aday başvurusu en az iki bin üç bine yakın bir e, sayı olacaktı. Ta ki bu etkiledi aday adaylarını.
Şöyle bir durum var. AK Parti, A K P adaylarının sayılarının azlığı da gerçekten çok dikkat çekici bir noktada. A K P bir türlü bildiğim kadarıyla yirmi gündür Ankara'da A K P Van İl Yönetimi, delegasyonu, gençliği, kadınları, şunları, bunları bir kampa girmişler. İşte orada
sanırım süreci uzattılar tekrar.
Evet, Uzatmaları noktalar işte işte heyetimiz işte Van İl A K P yönetimimiz e, Sayın Cumhurbaşkanı'yla işte kampa girecek, şöyle olacak, adaylar belirlenecek, belirlenecek diyorlar ama bir türlü belirlemiyorlar.
başvuru sürecini uzattılar.
Bunu da şeye bağlıyorum. A K P e, Van'da adaylarını belirleme ve e, tespit noktasında DEM Parti'nin kendi adaylarını belirlemesini bekliyor.
Hmm.
Yani ona göre tutum ve pozisyon belirleyip işte e, maalesef feodal yapının, işte e, aşiretsel e, dar sistemin olduğu yerlerde, kimi küçük ilçelerde bu sistem üzerinden kendi adaylarını belirleme pozisyonu DEM Parti adaylarının açıklanmasını e, ayarlamış durumda.
evet.
Muhtemelen Büyükşehir Belediye Başkanlarından tutun da e, en kırsal ilçedeki adayını bile bir şekilde DEM Parti adayları açıklandıktan sonra onlar da kendi bir noktasında bir kritize yapacaklar. Adaylarını DEM Parti adaylarına göre belirleyecekler ki A K P'ye aday adayı başvuru sayısı çok çok az yani.
Evet, doğru.
Eskiye oranla dediğiniz gibi e, mülki e, amirler, şunlar bunlar canhıraş bir şekilde.
En son geçen e, seçimlerde herhalde bir üç yüz kişi falan vardı değil mi? Belediye seçimlerinde aday adayı başvurusu bir üç yüz civarı falan vardı.
Evet, A K P'nin son iki bin on dokuz yerel seçimlerinde başvuru sayısı iki yüz üç yüze yakın bir oran yani. Bu ta ki ya A K P'de şöyle şimdi şöyle bir şey var, iktidar partisi olması hasebiyle e, kamu kurumlarında çalışan e, memurlar, şunlar bunlar bir bütüne işte e, yani onun zaten bir kısa bir istifa süresi var bir memurun, işte üç ay bir istifa süresi var. İstifa ettikten sonra üç ay sonra görevine dönebiliyor. Yani bu e, aday adayı olma noktasında mülki amirlerin e, talepleri işte rüştünü ispatlama aslında. İktidara rüştünü ispatlama.
İleriye dönük bir yatırım yapma.
Evet, ileriye dönük bir yani işte terfi etme, işte normal bir e, okulun müdürüyken bir lisenin müdürü olma ya da normal bir e, kurumun müdürüyken daha üst bir kuruma taşınma noktasında A K P aday adayı olma noktasında burada bir pazar alanı olarak görüyoruz. İşte
Ama A K P'nin de şöyle bir yanılgısı var. iki bin dört seçimleri hariç değil, Kürt illerinde, Amed'de, Diyarbakır'da, Van'da, Mardin'de işte Kürtlere daha sempatik gözüken, daha sıcak gözüken onlardan biri ama bende siyaset yapabilecek figürler. Burayı E, Kürt illerinde belediyeleri böyle kazanıyor diye hesapladılar.
Hı hı.
İşte Necdet Hakka böyle geldi.
Hı hı.
Şimdi işte başka isimler geçiyor. Ahmet'te Galip Ensarioğlu.
Hı hı.
Şunu anlamıyorum. Yani Kürtlere yakın, Kürtlere sempatik birini aday göstererek seçim kazanamazsınız.
Hı hı.
Yani sizin Kürt illerinde belediye kazanmanız, alacağınız oy sayısı sizin Kürt politikasıyla ve Kürt meselesinin çözümünden yola çıkarak ürettiğiniz politikalarla alınmış.
Hı hı.
iki bin dört seçimlerini düşünün. O dönem A K P'nin açılım vaatleri, Kürt sorunu biz çözeceğiz vaatleri ve neredeyse toplumun tamamı buna ikna olmuştu ve öyle birçok Kürt ilinde belediyeyi kazandılar.
Evet. Hı hı.
Fakat çok sonradan <laughs> böyle olmadığı anlaşıldı.
Hı hı.
Asla A K P'nin böyle niyetinin de olmadığı anlaşılınca Kürtler A K P'ye sırtlarını döndüler. Şimdi siz istediğiniz kadar siyasi, sempatik, hoş, doğal bir figür de getirseniz burada bu şekilde, bu politikalarla, bu Kürt politikasıyla seçim kazanamazsınız.
Bu son e, DEM Parti'ye gelecek olursanız aday e, aday belirlemede başvuran ön seçimi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bunun imkanı yok.
Seçime gitme delegelerin aday, adayları belirleme konusunda e, geliştirdiği yöntemi nasıl buluyorsunuz? Artılarıyla, eksileriyle, ileride yaratıcı, olumlu ya da olumsuz durumları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında DEM Parti bunu ilk defa yapmıyor.
Hı hı.
Bunu dikkat ederseniz e, iki bin dokuz seçimlerinden bu yana öncesinde B D P'de, B D P'de, D B P'de hep bunu aslında uyguladılar.
Bazı yerlerde uyguladı bunu. Şimdi daha geniş çerçevede uyguluyor. Evet.
Aslında daha önce söz ettiğimiz bunu birçok yerde test ettiler ve onayladılar ki bu sistemin doğru bir sistem olduğunu anladılar.
Hı hı.
Çünkü e, H D P'nin kendi ideoloji ve paradigmasında halkın doğrudan katılımını esas alan bir anlayış var.
Doğrudan seçim.
Dolayısıyla aday seçimleri de buna göre yapmanız gerekiyor. Ve riskleri yok mu? Var. Ama bence doğru.
Yani Oktay'ın Oktay'ın bıraktığı yerde devamla şunu da aktarabiliriz. Yani DEM Parti'nin şu mevcut Türkiye demokrasi geçmişi, tarihi ve aynı zamanda Kürt siyasal hareketin geçmişi açısından ortaya bu dönem için koyduğu ön seçim sistematiği gerçekten yani devrimsel nitelikte bir e, adım olarak görüyorum. Yani bir bütüne. E, bunun aynı zamanda sistematiğini de oluşturmak da siyasi partiler açısından problemdir. Yani delegasyonu oluşturmak, neye göre oluşturmak, kimlerin oy kullanabileceğini oluşturmak, bu düzeyde e, parti M Y K'sının, parti meclisinin, aynı zamanda e, bölge seçim koordinasyonunun, seçim işlerini yürüten e, P M'lerin, e, yetkililerin, ile, il başkanlarının, e, ilçe örgütlerinin bir bütünen bu delegasyonu bir bütünen e, ön seçimde sandığa götürmesi, oy kullandırması ve bunun mücadelesini vermesi gerçekten muhteşem bir e, demokrasi şölenine şahit olacak.
Bir de bunun şöylesi bir şeyi var. Ee, mesela biz burada epey bir aday aday arkadaş falan aldık buralara. Aday aday olan e, kişileri aldık burada.
Şöylesi bir şeyle karşılaştık. Ee, mesela bir önceki dönemde birçok aday adayı vardı ama hangisinin potansiyeli nedir bilmezdik. Çünkü bir komisyon toplanıyordu, aday adayını belirliyordu, şey yapıyordu. Ama bu dönemde propaganda sürecinin serbest bırakılmasıyla birlikte mesela buraya geliyor, program alıyoruz. Bakıyoruz ki hepsi çok doludurlar yani.
Evet.
Bilgi birikim, belediyecilik, herkes bulunduğu yerin sorunlarıdır, sıkıntılarıdır, neler yapılabileceği projesiyle. Yani bu da kişilerin kendi potansiyellerini yansıtmaları açısından çok iyi bir zemin sunuyor.
Kesinlikle, yani şöyle bir durum var. Yani Kürt siyasal hareketi aslında mevcut bahsettiğiniz aday adaylarının e, bu siyasal derinliği, birikimi, bilgisi, yani e, on binlerce siyasi parti çalışanlarının tutuklanmasına rağmen arda kalan arkadaşlar elbette şu an içinde aday adayı olan her bir arkadaşın ayrı bir değeri var. Ama bu siyasi partinin e, on binlerce siyasi tutuklusu e, var şu an. E, yani buradan baktığımız noktada bile DEM Parti'nin şu an için bölge illerinde ortaya koyduğu aday profili, aday adayı profili ve gencinden, kadınından, e, iş adamından, iş insanından, entelektüelinden, gazetecisinden, şundan buna kadar e, bu talebin varlığı bile DEM Parti'nin hala bölgede her şeye rağmen, bütün baskılara rağmen ne kadar güçlü bir pozisyonda olduğunu bir kez daha görmüş oluyoruz. Yani.
Evet. Oktay, bu konuda senden bir değerlendirme alayım. Nasıl biliyorsun? Yani aday adaylarının çıkıp kendilerini, kendilerini tanıtmalarını, kent sorunlarının hakkında görüş bildirmelerini nasıl buluyorsunuz?
Aslında normal demokrasilerde, normal işleyen demokrasilerde olması gereken.
Hayır, bilgi birikim açısından bana mı öyle? Yani çok, gerçekten çok doludurlar yani.
Bu çok da göreceli bir durum olur. Şimdi neye göre, kime göre, nasıl, neye göre değerlendireceğimize bağlı, nereden baktığımıza bağlı bir durum. Şimdi örneğin e, yerel yönetim anlamında uzmandır.
Hı hı.
Yerel yönetim mevzuatını çok iyi bilirdir. Ama siyaseten daha zayıf olabilir bir insan.
Hı hı.
Yani siyaseten güçlü olur, yerel mevzuatta zayıf olur.
Evet.
Yani e, şeyden şunu ben beklemiyorum aday adaylarından dört dörtlük.
Hayır, o şekilde değil yani kent sorunlarını...
Yani Örneğin, örneğin yarın belediye başkanı seçilirlerse eğer mutlaka zaman içerisinde doğru bir ekiple beraber bu işi geliştirecekler.
Hı hı. Evet.
Türkiye'de, Türkiye'de bunun bir sürü örnekleri var.
Hı hı.
Yani örneğin Diyarbakır Belediye Başkanı Osman Baydemir daha öncesinden belediye başkanı yapmış biri değildi.
Hı hı.
Ama geldi, işe baktı, bir ekip kurdu ve başarılı oldu ki Fırat Anlı da böyle. Ee, geçmişte Van Büyükşehir Belediye Başkanı Bekir Kaya da öyle.
Hı hı.
Bu insanlar belediyecilikten gelme değillerdi. Çoğunluğu avukattı.
Hı hı.
Ama bir şekilde başarılabiliyor, yapılabiliyor.
Evet.
Bir, bir işin bu tarafı var.
Hı hı.
Ve aday adayların hepsi bu işi yapar mı dersen evet, hepsi muhakkak.
Hani yapabilecek e, durumu olmayan, en azından benim gözlemlediğim kadarıyla öyle insanlar da var.
Hı hı.
Ama dediğim gibi eğer o şansı yakalarsa, seçimden sonra başkan olursa bence mutlaka başaracaktır. H D P'nin aday, adayı profilinin ben yüksek olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani düzeyi, bilginin, birikiminin genel itibariyle iyi olduğunu e, bunu onlarla sohbetlerimde ve konuşmalarımda da anlıyorum. O yüzden DEM Parti bu açıdan bir şey kaybetmeyecektir. Çok şey kazanacaktır.
Evet. Ee, Salih, son bir sözünü alalım mı senden de genel bir toparlama açısından alacak olursak?
Şöyle ki yani ben yani bilmiyorum yani Orta Doğu'da yani çok oryantalistler gibi konuşmak istemiyorum. Orta, Orta Doğu'ya ilişkin siyaset ve seçim gündemlerini belirlemede. Yani ben şöyle görüyorum, yani Orta Doğu'da bir bütünen mevcut iktidarlar yani kendini e, zillullah fil alem olarak görüyorlar. Yani bütün yöneticiler, yani bütün ülkelerde böyle maalesef ki. E, yani toplum bir bütünen bir şeye e, e, kanalize ediliyor, inandırılıyor. E, bunun en büyük e, maalesef ki kaynağı da din üzerinden yapılan siyaset. E, halihazırda ülkemizde e, genel geçer iktidarın e, yirmi yıldır en büyük e, veli nimeti bu din üzerinden siyaset yürütme e, mekaniği oldu. E, gelinen yerel seçimlerde e, şöyle ki Kürt Siyasal Hareketi'nin mevcut belediye seçimlerinin ötesinde çok daha önemli gündemleri olduklarını kendileri bizzat bütün eş başkanlar düzeyinde, genel eş başkanlar düzeyinde tutalım, parti M Y K'sından P M'sine kadar birçok farklı gündemleri var. Yani şu an e, Türkiye cezaevlerinde mesela yürütülen bir açlık grevi süreci var. Bununla beraber işte çözüm sürecine yakın barış sürecinin tekrardan bu benzeri temelde bir sürecin geliştirilmesi, ortaya çıkartılması için e, işte e, görüşmeler belki vardır ya da bunu çok bilmiyoruz. Yani şunu söylemek istiyorum, bir bütünen Kürt siyasal hareketinin gündemi sadece seçim değil şu an.
Hı hı.
Birçok farklı gündemle beraber e, yerel seçimlere gidiyor. E, yerel seçimlere giderken de evet elbette seçmenliği konsolide etmek, e, mevcut e, belediye sayılarını arttırmak, bunun üstüne bir şeyler koymak adına e, çalışmaları yürütmektedir.
Hı hı.
E, kayyumların işte resmi ve sivil kayyumlar e, bölgede gerçekten e, yani bunu bir A K P'liye de sorsanız, vicdanı bütün bir A K P'liye sorsanız da Van'da ya da Edremit'te ya da işte Başkale'de ya da orada burada bir bütünen bunun gerçekten e, e, kayyum sisteminin muhteşem bir tahribat, ekonomik, siyasal, sosyal, kültürel anlamda muhteşem bir tahribat yarattığını size söyleyeceklerdir. Belki şunu da söyleyeceklerdir. E, yani mevcut seçilmiş adaylara keşke dokunulmasaydı. E, varsa bir suçları meclisten birileri seçilseydi şeklinde bir belirlemede de bulunabilirler. E, umarım iki bin on dokuz yerel seçimlerinden sonra e, mevcut iktidar kayyum politikalarında ısrarcı olmaz tekrardan. Bunun e, gerçi DEM Parti ortaya koyduğu aday aday profilleriyle beraber hukuksal anlamda e, iktidara bu zemini yaratmadı. Bunu görüyoruz. E, yani Van özeline bakarsak, yani Van belediyeleri bir bütünen bir borç batağına debelenmek üzeredir. E, Van Büyükşehir Belediyesi'nin iki milyar T L'ye yakın bir borcunun olduğunu düşünsenize. Yani şu an kayyum yönetiminde bulunan belediyelerin birçoğunun bankalara olan ödemelerini otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimleri sonrasındaki aylara ertelediğini biliyoruz.
Hı hı.
Bunu iki bin on dokuzda Kars Belediyesi'nde gördük. Yani Kars Belediyesi'ni H D P kazandı o dönem. Ayhan Bilgen o dönem H D P e, belediye eş başkanıydı. Makam aracına el konulmak suretiyle işlem yapıldı. Yani bu kayyum tahribatı, yani bu işte ekonomik e, tahribat bir bütünen seçimlerden sonra zaten e, kazanılan her yerde yani muhtemelen DEM Parti bunu teşhir edecektir. Borçları nedir, ne değildir.
Evet.
E, bu noktada Van için şunu söyleyebilirim. DEM Parti'nin şu anki bölgedeki gücü, Van'da, Van yerelindeki gücü şu an A K P'nin elinde mevcut e, dört ilçe belediyesi bulunmaktadır. E, DEM Parti'nin şöyle ki mevcut aday adaylarına baktığımızda, A K P'nin aday adaylarına baktığımızda bu mevcut yani ilçelerin de tekrardan DEM Parti'ye kazandırılacağına inanıyorum. Öyle bir gözlemde bulunuyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Ya şeyi söylemek istiyorum. A K P'deki aday adayı başvurularının e, az olmasından öte başvuruların motivasyonuna da bir bakmak lazım. Onların motivasyonu şu: biz seçimi kaybetsek bile e, DEM Parti'nin eş başkanlarına mazbata verilmez.
Hı hı.
Biz oradan <laughs> belediye başkanı oluruz.
Evet.
Yani şu anda mesela çoğunun e, motivasyonu bu.
Hı hı.
Demok, demokrasi dışı yöntemlerle belediyeyi elde etmek.
Hı hı. Evet.
Bunun hesabı ve planı içerisindeler. Ama şimdi tabii e, DEM Parti seçmeni için bu sadece bir belediye seçimi değil.
Hı hı.
Belediyeyi kazanmaktan ibaret bir durum değil. Yerel seçimlerin e, siyasi e, sonuçları, so, siyasi sonuçlarına etkisi, Kürt meselesinin, Kürt sorununun çözümü.
Evet.
Çünkü ortada bir hak mücadelesi var ve DEM Parti seçmeni bu hak mücadelesi doğrultusunda oyunu kullanıyor. Yani belediyeler, belediyeler siyasi açıdan yaratacağı siyasi etki açısından çok önemli olduğu için e, DEM Parti seçmeninin motivasyonu da tamamen buradan kaynaklanıyor. O yüzden hani e, geçmiş yıllara göre bu seçimde DEM Parti'nin seçmeninin tabanının daha iyi motive olacağını, sandıklara gideceğini ve sandıklara çıkacağını düşünüyorum. Bu Van, e, Van'a inersek A K P'nin bu seçimde daha fazla oy kaybedeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani oylarında çok çok büyük bir erime olacaktır.
Bunu neye bağlıyorsunuz?
Ya onlarda da bir inanç kırılması var. Şimdi e, iki bin dörtten sonra neredeyse seçim kazanamadılar Van'da.
Hı hı.
E, Van'ın sosyolojik yapısı ortada, siyasal karakteri ortada.
Evet, evet. Hı hı.
Bunun çok değiştirilebilir bir durum yok. Hani e, yerle gök yer değiştirir veya Amerika bir atom bombası atar, Dem Parti seçmeni hepsini yok eder, A K P'liler ayakta.
Hı hı.
Böyle, böyle mucizevi ters şeyler olursa bilemem ama onun dışında herhangi bir kazanma şansları bunu, bunu onlar da biliyor.
Evet.
Ama şimdi şöyle bir şey var onlar için. Tamam, yerelde iktidar olmayabilirsiniz ama genelde iktidarsınız.
Hı hı.
Şimdi orada bulunduğunuz zaman dolayısıyla genel iktidarın imkanlarından nemalanabiliyorsunuz, faydalanabiliyorsunuz.
Evet.
O yüzden bir şekilde orada durmaları gerekiyor ve onlar da bu çoğunlukla duruyorlar diye düşünüyorum.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ettik.
Katıldığınız için, oradan buraya geldiğiniz için başka bir
Çok çok sağ olun.
İyi günler.
programda buluşmak dileğiyle diyelim.
Teşekkür ederiz.
Değerli konuklar, bir programımızın daha sonuna geldik. Ee, gazeteci Oktay Candemir ve Salih Sertkat'da otuz bir Mart yerel seçimlerine doğru e, seçmenin nabzını ele aldık. Seçmenin e, siyasete, seçimlere nasıl baktığını ele aldık. Hakikaten de ciddi bir şey var. Yani ciddi bir kırılma mı diyelim, ciddi bir e, soğuma mı diyelim, böyle bir şey var. Belki de bunun sebebi insanların ekonomik olarak çok zayıflaması.